Arabalar gitti.
O arabalar gitti valla. Arabalar gitti valla. Of of of, arabalar gitti valla. Bak bak bak. Bak. Oo.
Aman orada gitme şöyle. <laughs> Vallahi orada taşlar maşlar.
Onlar şey ya, vatandaş ya.
Bak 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 bak. Bak elin arabası da.
Oo, Mercedes gitti valla. Bak bak bak. Of of of.
Amına koyacağım. Bunlar var ya hepsini doğrayıp bırakacaklar.
O araba gitti valla, araba yazık yazık arabaya.
Doğrayıp bırakacağım bu amına koyduklarım var ya. Yemin ederim.
Valla yık arabalarını ya, yık arabalarını.
Al arabayı al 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 al.
Kaç bize de gelebilir ha. Of of of. Bizim araba da geliyor.
Film gibi ya, bunlar ne yapıyor böyle?
Ne oluyor acaba?
Vallahi bir şey alıp veremiyorlar ama. Oo, taşlar havada uçuştu ya.